Herkese merhaba, ben Burak Aygün. Bu videomda Amerika'da arbitraj iş modeliyle ürün incelemesi yapacağız. Bulacağımız ürünün aynısı Türkiye'de olmalı. Buna dikkat edeceğiz. Ben bir ürün buldum. Bahçe makası. E, bu bahçe makası Türkiye'de de satılmakta. Bu bahçe makası nasıl buldum? Bestseller listede ilk yüz sırada olduğu için bunu tek tek kontrol ederek Türkiye'de olduğunu gördüm. Şimdi beraber inceleyelim. Beraber bir maliyet hesaplaması yapalım. Bakalım kar elde edebilecek miyiz? Ekranda gördüğünüz üzere Amazon Joyce olmuş bir ürün. Yani satışları hızlanıyor bu ürünün. Şimdi ürünü incelerken öncelikle satış grafiklerine bakalım. Bizi tatmin ediyor mu? Daha sonrasında Türkiye'den tespitini yapalım. Öncelikle bahçe makasını Helium on programıyla inceleyelim. Şimdi tıkladığımda çıkacak. E, X-ray'e sokuyoruz. Yani aylık satış hacmini tahmini olarak gösterecek bize. Evet. Bahçe makası şu anda aylık üç yüz yirmi yedi adet sattığını Helium on programı gösteriyor. E, yirmi bir bin dolarda cirosu var. altmış beş nokta kırktan da şu anda satılıyor. Ancak tabii ki sadece bu e, rakamlara güvenmeyeceğiz. Tabii ki de bu ara bir yazılım. Amazon'dan verileri al-, aldığını söylüyorlar ama e, tam olarak da yani bu veriler doğru çıkmıyor. Biraz abartı çıkıyor. Onu da bildireyim. üç yüz yirmi yedi adet sattığını görüyoruz. Ben daha çok Jungle Scout'un verilerine güveniyorum. Bir de Jungle Scout'tan bakalım. Evet. Jungle Scout'ta da günde yedi, ayda üç yüz otuz adet sattığını gösteriyor tahmini olarak. Yine e, Helium on'le aynı verilere yakın veriler bunlar. O zaman bu e, ürün bizi tatmin edebilir. Yani yeni sat-, yeni satıcı olarak tatmin edebilir. Eğer Amazon'da yeni satıcıysanız, ürün seçiminde kararsızlık yaşıyorsanız, hesabınızın biraz satış geçmişi yaşamasını istiyorsanız, yani çünkü biraz satış geçmişi olması lazım. Hani boşta beklememesi lazım hesabın. İleriyi düşünüyorsanız eğer ürüne bakabilirsiniz. Şimdi Amazon Joyce'u zaten gördük. Aşağı doğru indiğimde yine burada Helium on'in e, renk çizelgesi var. Yine fiyat fiyatına da bakabiliyoruz. Şimdi son yedi günlük de bakalım ilk başta.
Son yedi günde renk e, tabii ki de hemen hemen aynı seviyelerde. Fiyatlar elli dokuz doksan beşe satılmış kaç gün. Daha sonrasında altmış sekiz yetmiş beşe en son altmış beş nokta dörtten devam etmiş. Son otuz güne bakalım. Rank e, çoğunlukla hemen hemen aynı son otuz günde. Ama bizim için en önemli veri son doksan gün. Burada son otuz günde doksan beş dolara da satılmış, bakın. Gördüğünüz gibi kısa bir dönem. Demek ki rakip satıcı store'u bitirdiğinde diğer satıcı fiyatlarını yükseltmiş. Bu şekilde de çok daha karlı olabiliyor. Ama genellikle ortalama altmış sekiz altmış beş dolar bandında gidiyor bu ürün. Son doksan güne yine de bakalım. Zamanmış. Birinci ayın beşi, yani birinci ayın ocağın ilk başlarında ürün yüz altı dolardan yüz üç dolar dolara kadar satılmış. Yani maksimum yüz altı dolara kadar satılmış. Daha sonra düş, düşmüş doksan bir dokuz diye devam etmiş. Son günlerde baktığımızda altmış beş dolara satıldığını görüyoruz. Rankı da biraz daha iyileşmiş aslında geçen aylara göre. Geçen aylarda altmış yetmiş bin ortalama rankı varken şu andaki rankı on sekiz bin, yani dört katı kadar şu anda fazla satıyor. Demek ki e, geçen aylarda günde üç dört adet satıyorduk bence en fazla. Şu anda yedi adet sattığını görüyoruz. Tabii ki de ara yazılımların analizleri bunlar. O zaman şöyle yapalım. Yeni satıcıyız. Günde iki üç adet satmak e, bizi kurtarabiliyorsa karlılık olarak ya da hesabın alışması için bu ürünü satabilirsin. Kurtarıyorsa bu ürünü satabiliriz. Tabii ki de ileri seviye satıcı bu ürünü satmaktan tatmin olacağını düşünmüyorum. Bir de karlılıklarına bakalım. Burada Amazon'un kesintileri var. Ben burada arbitraj olarak bunu inceliyorum. Tabii ki de burada F B M olarak da incelenebilir bu ürün. Yani sattıkça Türkiye'den göndermek mantığıyla da çalışılabilir. Ancak ben toplu alıp toplu bir şekilde Amazon deposuna göndermekle ilgili inceleyeceğim. Yani arbitraj yapacağız. Biz bu ürünü şöyle hesaplayacağız. Buybox altmış beş nokta kırkta kalmış. Diğer satıcılar ne kadar satıyor? on dört rakibimiz var. elli dokuz doksan beşe satan da var ama burada tabii ki de geri bildirimi ve hesap sağlığı düzgünse satıcının fiyatı yüksek olsa bile Buybox'ı alacaktır. Dönüşüm de olabilir. Yani belirli bir süre bu satıcıda kalır. bir iki saat bu satıcıya geçer, diğer satıcıya geçer. Yani Buybox'a dönüşümlüdür, sabit kalmaz, onu da bildireyim. Şu andaki gördüğüm satıcılarda e, bu ay fiyat düştüğü halde altmış beş dolardan satılıyor. Ama ileriki aylarda biraz daha yükselebilir. Onu da bilgisini vereyim. Yani yüksek stokla girerseniz bu ürüne, bekletirseniz bir iki ay sonra bu ürünün fiyatı arttığında yüksek fiyattan satabilirsiniz. Çünkü az önce baktığımızda son doksan güne Ocak ve Şubat aylarında bu ürünün yetmiş Ocak'ta yüz doksan beş aralığında sattığını gördük. Şubat'ta da yetmiş seksen bandında sattığını gördük. Yani bu çok iyi bir satış fiyatı. Ama bu aylarda biraz düşmüş rakip satıcılardan dolayı. Biz bu ayı analiz olarak alacağız. Yani bu aya göre hesaplayacağız. Bu ayın altmış beş dolar olarak hesaplayacağız. Bu ayın ortalama rakamını, yani ürünün en düşük fiyatı altmış ile altmış beş dolar arası. Buna bakacağız. Şimdi altmış beş nokta dörtten hesapladığımızda F B A olarak, arbitraj olarak yani elli iki nokta on bir kalıyor. Şöyle biz elli iki nokta on bir Türk lirasına çevirelim. Çünkü Türkiye'den bulacağız bu ürünü. elli iki düz diyelim. dört yüz on üç T L. dört yüz on üç T L bize biz altmış beş nokta dörtten sattığımızda, yani altmış beş dolara bu ürünü sattığımızda Amazon komisyonu on üç nokta yirmi dokuz düşüldüğünde bize Amazon'un ödeyeceği net elli iki nokta on bir dolar. elli iki nokta on biri de biz burada Türk lirasına çevirdiğimizde dört yüz on üç kalıyor. Yani bize net gelecek rakam dört yüz on üç T L. Şimdi onu ona baktık. Ancak rakip satıcıların stoklarına da bakmamız gerekiyor. Acaba çok stoklu mu var? Küçükten satan kişinin, mağazanın stoğu az ise biz illaki o fiyatı düşürerek rekabet etmemize gerek yok. Stoğunu bitirir satıcı. Daha sonra biz yüksek fiyattan da satabiliriz. Yani aceleci olmaya gerek yok. Bekletip, stoğu bekletip iyi bir fiyattan satabiliriz. İlla ki hemen hızlı satmak için fiyata çekmemize gerek yok. Bu yanlış bir mantık. Bu şekilde yaparsanız kimseye yararı olmaz. Müşteri ucuz almış olur. Ama sürekli fiyat küçülterek ürün karlılığını düşürmüş olursunuz. Onu da bildireyim. Şimdi Helium ten'e tekrar tıklıyorum. Burada Inventory Levels kısmı var. Buraya tıkladığımda satıcıların stoklarını göreceğiz. Bu stokları e, siz her gün Excel tablosunda e, bu şekilde stok çıkan stokları e, mağazalara göre mağazaların karşısına yazarsanız, her günde bunları analiz yaparsanız, yani her gün tek tek Excel'de bunları incelerseniz, işte satıcının bugün otuz stoğu var, yarın kaç stoğu kalacak? Acaba bu komple satıcıların stokları günde kaç tane eriyor? Yani o şekilde de manuel olarak da e, kaç tane sattığını görebilirsiniz. İlla ki yazılıma bağlı kalmanız, yani analiz programına bağlı kalmamanız gerekiyor. Manuel olarak da stok sayılarını inceleyerek zaten ürünün günde kaç adet sattığını görebilirsiniz. Şimdi fiyatına göre şöyle yapalım. Bu satıcı sanıyorum ki yeni satmıyordu. Şuradan itibaren inceleyeceğiz. Şuradan satıcıdan itibaren. Şimdi otuz iki tane kalmış mesela. Diğerleri iki, iki, bir. Yani stokları az. Onu da bildireyim. Şunlar F B M satıcılar. F B M satıcıları F B A yaptığımız için çok e, rakip olarak görmüyoruz şey olarak, fiyatlandırma olarak. Yani biz beş dolar fazla satsak Buybox muhtemelen bizde olacaktır. Çünkü biz F B A satıcıyız. Amazon deposundan ürünlerimizi müşterilerimize gönderiyoruz. Amazon gönderiyor. Bundan dolayı bizim avantajımız daha çok. Şimdi şunu saymıyoruz. Bu ikinciye satıyordu. Evet bakın. Bir stok. İki stok. Yani toplan, toplasanız burada elli tane stok yok. Yani demek ki siz yüksek stoklu girerseniz bir Amazon karşısında e, Buybox'a daha yakın olabilirsiniz. Eğer yeni bir mağaza değil, biraz feedback'iniz varsa. Çünkü stok ne kadar çoksa Buybox'a o kadar e, yakınsınız. Yani bir etkendir Buybox'ı almak için. Bundan dolayı e, yüksek stoklu girerseniz biraz daha avantajınız olacaktır. Feedback de varsa, hesap sağlığı da iyiyse, onu da söyleyeyim. Burada stok sayısı az. Bu daha güzel bir şey. Demek ki bu stoklar e, yani verilere göre bir hafta içerisinde eriyecektir. Eğer satıcılar yeni stok girmezse. Stoklar incelendi. Her gün Excel tablosunda bir hafta boyunca bu ürünü inceleyin. İşte bugün rakip sat, Buybox'taki satıcının mesela bir stoğu var ya da on stoğu var. Yarın eğer beş stok kalırsa demek ki Buybox'taki satıcı beş tane satıyor. O zaman ona göre bir analiz çıkartmanız lazım. Ona göre stok belirlemeniz lazım. Şimdi ürün günde yedi adet satıyor. Aylık yirmi, yirmi dört bin dolar cirosu var. Tabii rakiplerimiz de var. Bizim burada ilk yapacağımız nokta ya sürümden kazanacaksınız ya da bekletip daha yüksek kar elde edeceksiniz. Onu söyleyeyim. Artık o kişinin bileceği bir şey. Sürüm derken günde zaten maksimum yedi tane satıyor. Ama iyileşebilir. Çünkü geçen aylara göre üç kat rankı iyileşmiş. Fiyatta küçülme olmuş. Ondan dolayı muhtemelen rank daha iyi olmuş. Fiyat yüksekken bakın daha az satıyor. Ama fiyat düştüğünde müşteriler daha çok talep etmiş. Rekabet olduğu için piyasada. Bu dikkate alın. Şimdi bu ürünü biz altmış beşe sattığımızda tekrar geliyorum. altmış beşe sattığımızda on üç dolar Amazon komisyonu bize elli iki nokta on bir kalıyor. elli iki kaldığında dört yüz on üç T L'ye bu çevrildiğinde dört yüz on üç T L yapıyor. Şimdi biz bu ürünü Türkiye'den bakalım. Şöyle çok basit bir şekilde şöyle model ile birlikte ben bunu Google'da aratıyorum. Evet. Şöyle en düşük fiyatlısına bakalım. Nerede var? on dört T L görünüyor. otuz dokuz T L görünüyor. Şöyle bakalım başka bir yerde var mı? Nasıl? Daha uygun bulabilecek miyiz? Mesela bu aynı model olmasına dikkat edeceğiz. Şöyle yapalım. En ucuz Trendyol'da üç yüz otuz. Trendyol'a gidelim. Şimdi modeline bakalım. Önce A R S B sekiz S sekiz D B S sekiz. Evet, aynı. Fotoğraflardan da bakalım yine. Farklılık var mı? Sanmıyorum farklı. Evet. Aynı. Ürünü bulduk. Ancak şu dikkatinizi buraya e, odaklanmanızı istiyorum. Neden? Çünkü Trendyol'da bu ürün üç yüz otuz T L'ye satılıyor. Evet. Siz uğraş verirseniz bu ürünü daha uygun alabilirsiniz. Çünkü Trendyol'da bunu hepsi bahçemden satıcı sattığında yine ortalama Trendyol'a yüzde on beş komisyon ödüyor. yüzde on beş komisyon ödediğinde burası yaklaşık elli T L düş, düşmüş oluyor. Yani yüzde on beş komisyonu Trendyol'u ödediğinde elli T L düşmüş oluyor. Yani iki yüz seksen T L bu satıcıya kalıyor. iki yüz seksen T L'nin içerisinde kargo da bedava diyor. Demek ki kargo ücreti ödüyor. Kargo ücreti de on T L diyelim. iki yüz yetmiş T L. Satıcı bunu iki yüz yetmiş T L'ye sattığında kar elde ediyor. O zaman mantık olarak ne düşüneceğiz? iki yüz seksen T L'den satıcı yüzde yirmi kar elde etse Yaklaşık demek ki bu ürünü, yani tabii ki de çok e, net rakamlar konuşamıyoruz çünkü var varsayım olarak açıklıyorum. Bence bu ürünü yüz elli T L bandında alabiliyoruz. Yani bunun toptancısını bulduğumuzda yüz elli T L bandında mutlaka alabileceğiz. Bu da çok fiyat farkı oluyor. Karlılık yükseliyor. Yani uğraş verirseniz daha karlı satarsınız. Daha karlı olur. Daha rekabetçi olursunuz. Uğraş vermezseniz ben direkt buradan alayım elli tane ya da yirmi tane, on tane de gönderebilirsiniz denemek için. Alayım göndereyim derseniz tabii ki de o ayrı ayrı bir şey. Uğraş verilirse bu ürün de maksimum yedi tane, siz iki üç tane satarsınız. Ayda elli tane ürün satmış olursunuz. Matematiğini birazdan çıkaracağız. Yani elli tane sattığında ne kadar kişi kar elde eder konuşacağız. Çok basit bir ürün. E, gümrükte geçiş sıkıntısı olmayacak bir ürün olarak düşünüyorum. Herhangi bir sorun olmayacak ve yer kaplamayacak bir ürün. Yani kargo konusunda da maliyetler çok düşük olacaktır. Biz yine en uğraşsız şekilde hesaplayalım karlılığı. Yani üç yüz otuz T L üzerinden hesaplayalım. Bize para kalacak mı? üç yüz otuz şöyle yapalım. Tam hesaplamak adına. Şimdi biz bu ürünü üç yüz otuza mı aldık? En, en yüksek fiyat, bunu hesaplayacağız. Bakalım kar elde edebilecek miyiz? Bize dört yüz on üç kalıyor. Biz bunu üç yüz otuza aldık. seksen üç kaldı. seksen üç T L. Biz bu ürünün e, şimdi şöyle desi ya da kilograma bakılıyor. Kilogram başı sekiz dokuz dolara biz bu ürünü e, gönderiyoruz olarak. Tabii bu otuz kilogram üzerinde olursa ona göre fiyat da düşüyor. Biz burada en yüksek fiyatlarda hesaplıyoruz. Bundan dolayı karlılık e, düşük görünebilir ama bu karlılığı var arkadaşlar. Yeter ki toptancısı bulunsun ki bulunabilir. Şu mağazayı bile aradığınızda biz bu üründen toplu alacağız. Bu web sitesi dışında sizden size ödeme yapıp direkt alacağız dediğinizde zaten yüzde on beş komisyon düşerler. Yine size bu ürün iki yüz altmış iki yüz yetmiş T L'ye gelir. Onu da söyleyeyim. Yani daha da ucuza gelir toplarsanız demek istiyorum. Yani bir kere en kötü seksen T L, yani on dolar daha düşüğe alırsınız. on dolar. Biz en yüksek fiyattan hesaplıyoruz. Yine söylediğim gibi. En yüksek fiyattan hesapladığımızda kalan seksen üç kalıyor. Ancak ben bu ürünün kargo ücretini kabataslak hesapladığımda bir ya da bir buçuk dolar tutacaktır bu ürünün. En fazla bir dolar olarak hesaplayacağım ben bunu. bir dolar yaklaşık bir dolar değil on T L olarak biz buradan on T L.
Evet, yetmiş üç T L. Bu üründen net kar en yüksek, her şeyi en yüksek olarak hesapladığımızda yetmiş üç T L bir karlılık var. Bir birimden yetmiş üç T L. Ben bu üründen tekrar Jungle Scout'a dönelim. otuz T L gösteriyor. Tahmini olarak söylüyorum. Eğer Buybox'ı alabilirsek, Buybox'ı alırken de şuna dikkat edin. E, fiyat rekabeti tabii ki de çok önemli ama düşürmeyin fiyatı. Yani gidip de elli dokuz yazmayın. Bu o zaman olmaz. Peki yine altmış beş nokta kırk çoğunluk yazıyorsa siz altmış beş nokta otuz dokuz yazın. Ufak bir farklılığınız olsun. Eğer geri bildirimde varsa Buybox sizde demektir. Bu ürün günde beş ile yedi arası satıyor. Kesin. Siz buradan günde iki tane ürün sattığınızı düşünün. Buybox'ta olduğunuzda daha fazla satar. Muhtemelen satar. Çünkü burada asıl olan Buybox. Buybox'ta kim varsa doksan tüm ürünü o satar. Tamam mı? Ondan dolayı ben yine beş ile yedi arası satan bir ürün için iki tane pay veriyorum. Çünkü fiyat rekabetine göre biz hesapladık ya karlılık. O zaman fiyat rekabeti var. Onun için ben iki tane diyorum. Yine minimum hesaplıyorum. iki tane sattığında ayda, ayda altmış adet satar. altmış adet sattığında yetmiş üç bir birim başından ürün karı yetmiş üç artı iki tane sattığında altmış adet satmış oluyor. dört bin üç yüz seksen T L bu ürün size aylık kar elde getirir. Bu da Türkiye şartlarında bir ürün kar etmeniz Türkiye şartlarında çok iyi bir rakam. Şu anda asgari ücretin çok üstünde bir rakam şu anda gördüğünüz ve bu tek bir üründe. Bunun gibi birçok ürünü envanterinize zamanla eklediğinizde siz karlılığı düşünün. Amazon'daki e, bu algoritmayı çözdüğünüzde karlılığı siz düşünün ve bu kategori, e, bu markaya baktığımda yeni bir satıcı da olsanız kilitli bir kat, marka değil. Yani kişi bunu alıp e, gönderdiğinde, gönderebildiğinde, gümrükten geçirdiğinde ki sorun olmayacaktır. Direkt ürünü listeleyebiliyorsunuz. Yani gidip de marka izni, kategori izni almanıza gerek yok. Direkt listeleyebiliyorsunuz. Bu ürün dört bin üç yüz seksen T L en yüksek maliyetlerle hesapladığımızda çıkıyor. Bunu söyleyeyim. Yani benim görüşüm bu üründen ben söyleyeyim size en az altı yedi bin T L kar elde edilir. Çünkü birim başında, birim başında on dolar, on dolar, e, fazla hesapladık. on dolar daha alt noktada bu ürün, e, satılabilir.
Ben de bu ürünü bakacağım yine. Kendim de satabilirim test mağazalarımda. Bunu söyleyeyim. Eğer rastlarsanız bir Türk satıcıya, muhtemelen o benimdir. Size yararlı olacaktır. Eğer videoyu beğenirseniz, yani yararlı olduysa size videoyu beğenin. Beğen, beğeni gelirse ben daha da iyi ürünler incelerim. Yani ben size yarar sağlıyorsam siz beğenin. Ondan sonra ben daha iyi ürünler tespit edeyim. Bunun gibi ürünleri daha hızlı, daha düzgün bir şekilde tespit etmek istiyorsanız web siteme girip e, hizmetlerimi inceleyebilirsiniz. Orada, orada ben detaylı olarak ürünleri incelemekle alakalı eğitim vermekteyim. Şuradan da web siteme girmiş bulunuyorum. Buradan da hizmetlerime bakarak tabii ki de size uygunsa, size yarar sağlayabileceksem referanslarımı da inceleyin. Karar verirseniz eğitimlerime, hizmetlerime katılabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Bir dahaki seride e, daha farklı bir ürün inceleyeceğim. O zaman görüşmek üzere.